Evet, işte yeni yönetmeliğe göre Kükürtlü'deki ofisimiz. Camlarımızda ilanlarımız var. Bilgisayarımız var. Televizyonumuz, dosyalarımız. Şurada dosyalarımız mevcut. Yeni yönetmelikte istenilen her şey var. Ve dışarıda kapıda arabamız. Çünkü yeni yönetmelikte diyor ki arabası olması gerekiyor. Arabamız da var. Artı A T V'miz ve artı motosikletimiz de var. Yani bu şekilde bir ofisimiz var. Yönetmeliğe uygun, standartlara uygun, taşınmaz ticareti yetki belgesi aldığımız ofisimiz. Çarşambadaki ofisimize de aldık. Kükürtlü'deki ofisimize de aldık. Yetki belgemiz mevcuttur. Ee, kurumsal bir iş yerimiz var. İsim marka tescilimiz var. Bakın marka tescilimiz. Burada taşınmaz ticareti yetki belgemiz camımızda asılı. Logomuz Emlakçılar Kulübü Gayrimenkul iki bin on beş. Firmamızın isimleri Emlakçılar, Amir Emlak, Emlakçılar Kulübü Gayrimenkul olarak üç tane de firmamızın ismi var. Burası Kükürtlü şubemiz. Aynı şubemizden bir tane de Çarşamba'da var. Çarşamba'da da şubemiz var. Görüyorsunuz ofisimizde her şeyimiz mevcut.